Düşüyor yarısı.
Aa, toplayamıyormuşuz onu.
Aha.
İlk başta yandık ya.
Çarpmaman gerekiyormuş.
No, ben bir tane oynayacağım. Çık. Sadece yetiş.
Son anda arkadaşlar düşüyordum az daha.
Bekliyoruz arkadaşlar. Top bayağı yükselmiştir yalnız bu.
Ay, ortadan geçeceğiz.
Dön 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 dön.
Ama ilk defa bu kadar çok topladım.
Aferin sana. Altınım var. Ve bana da tuvalet kağıdı bölümü geldi arkadaşlar.
Yunus tuvalet kağıtlarını çok sever.
Topluyorum. Topluyorum.
<laughs>
Altınlarımı topluyorum. Alıyorum bunları.
Topla. Hepsini topla, bir tane bile bırakma.
Tuvalet kağıdını çok mu sever? Topluyorum arkadaşlar ve hop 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 hop.
Hoppidi hoppidi.
Oo, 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 oo.
Oyuna sığmadı.
Çok büyük. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brick Builder oynuyoruz. Videolarımızın devamının gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Rica ediyoruz bir beğeni için.
Önce Yunus başlıyor arkadaşlar.
Evet, ben başlıyorum arkadaşlar. Başladım. Burada ne yapıyorduk?
Aa, orada düşüyor yarısı.
Aa, toplayamıyormuşuz onu.
Aha.
İlk başta yandık ya.
Çarpmaman gerekiyormuş.
No, ben bir tane oynayacağım. Çık. Evet.
Tamam.
Tekrar ediyorum arkadaşlar. Aldım onu.
Dikkat et, oraya çarpma.
Oradaki şeye dikkat ediyorum. Geçtim. Oradaki altınları almak için ama önüme çarpamam. Ha, altınlar öbür tarafta kalmış. Şöyle dümdüz git. Bunları topla.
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 Düşürüyorsun.
Gel. Ya boşluk geldiği zaman arkadaşlar.
Şu tarafa gel bak, orada düşmüyor.
Ha, burada boşluk geldiği zaman öyle oluyor.
Huhu, zıpladım, anahtarı aldım ve...
Aa, kıl payı.
Anahtarı aldın mı?
Aldık mı? Görmedim onu. Arkadaşlar anahtar aldım.
Alamadın, bir şey oldu.
Almışız, yukarıda anahtar var, görmedin mi?
Evet, bakalım kaç puan alacağım.
Evet, burada da bastığımız zaman bir şey yapılıyor ama futbol sahası değil.
Aa, futbol sahası mı yaptı? <laughs> Ona benziyor. Biraz.
Evet.
Evet, bakalım benim topladığım tahtalarla hangi şekli yapacağız arkadaşlar.
Hah, sen ona.
Büyük bir heyecanla merak ediyorum. Ve başladım.
Evet arkadaşlar.
<gasps> Wow.
5-10 tahtaları. Sen de çok şanslı adamsın ya.
Ay, ama o aralık çok uzundu. O yüzden verdiler. Fark ettin mi?
Köşeden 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 köşeden.
Topla altınları.
Köşeden köşeden duvara çarpma.
Evet arkadaşlar, altınlara çarpmadan ben şimdi hızlıca ilerlemek istiyorum.
Dikkat et.
Evet, hoppa diyorum ve yine yuppi diyorum ve <laughs> devam ediyorum. Hop hop diyorum ve ay, nerelere geldik böyle?
Yeter, koş koş. Aha.
Burada nasıl geçeceğim?
Aa.
Ha, yan tarafta ama bütün tahtalarım giderdi.
Öbür tarafa gidecekti. Gider.
Neyse.
Evet, devam ediyorum ve bayağı yükseldim arkadaşlar. <laughs> Oo.
Yan taraftan.
Önümdeki keskin şeye dikkat ediyorum. Gidiyorum. Altınlarımı topluyorum. Gidiyorum, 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 gidiyorum.
Tıkır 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 tıkır.
Köşeden köşeden gel. Altından al ama oraya çarpma, dikkat et.
<laughs>
Altın uğruna canımızdan olmayalım arkadaşlar. Şurada da yapayım.
Devam ediyorsun. Evet.
Altınlar daha mı değerli acaba bu oyunda?
Yok, hayır.
Hop zıpla.
Toplamamız daha değerli.
Buraya gel zıpla.
Deminki yaptığım hatayı yapma bu arada.
4 altın. Burası neresi?
Yandan geç. Yandan yandan. Uy, son anda.
Bu şekildeymiş.
Şimdi bu kulenin üstüne ne yapıyoruz?
Oo, bence burada kale olacak.
Kale mi yapıyor?
Kale olacak. 514 altın kazandık arkadaşlar. Bu bence tahta toplamıyor ya.
Ben hiç...
Altın topluyor. Altın külçesi topluyor gibi geldi bana, sence?
Hayır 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 hayır. Ne altın külçesi ya? Bu altın külçesi mi? Tahta bu altın külçesi olsaydı kale yapmazdı.
Galiba.
İlk defa bu tarafından geçtik.
Topa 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 tahta tahta.
Ay.
Çok fazla eksilttin ya.
Tahta toplayamadım bu arada. Yanlışlıkla oldu, gördün mü?
Dön dön dön, topa topa topa. Ha dön. Ne yapıyorsun önündeki keskin şeye?
Ana.
Kafayı çaktı resmen dişliye ya.
Ama çok tahtam gidecekti yan tarafta.
Gel gel gel, al al al, topa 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 topa. Alıyorum, öbür tarafa geçiyorum. Bak keskin şeyden böyle gideceksin.
Arkadaşlar bu topladıklarımız tahta mı yoksa altın balyası mı? Lütfen bize yazın. Ben anlamadım. Gerçekten anlayamadım.
Evet topluyoruz arkadaşlar. Bak burada kalmıştın.
Yandan. <gasps> Ay.
Burada böyle yapacaksın işte.
İnanamıyorum.
Buraya da geçtik arkadaşlar ve hop zıplıyoruz.
Dikkat et, dikkat et, çarpıyordun az daha.
Ve buraya kadar geldik.
Bu sefer bayağı çıkarsın kat olarak diye düşünüyorum.
Evet. Evet bu şey yapıyor ya. Kale yapıyor bu.
Ben kaleye benzetmedim. Hala kale yapıyor diyor ya. Ben kaleye benzetemedim arkadaşlar.
Bence kale yapıyor orada.
Evet, şimdi ben devam ediyorum. Oyunumun açılmasını bekliyorum ve başladım. Arkadaşlar şöyle şöyle kaçırmayalım hiçbirisini.
O kırmızı buton ne işe yarıyor? Aa.
Aa, önüme bir şey açtı. Engelleme yardımcı oldu.
Külçeleri topla. Tahtaları topla.
Bak yine bana bir yer açacak bak.
Kırmızı yeri aç.
Gördün mü?
Butona bak ya.
Ay canım.
Sol taraftakiler gökdelen mi acaba?
Teşekkür ederim.
Gökdelen mi onlar?
Evet, biz şu anda ta...
Binanın dikkat et, çok dikkat.
Ay.
Allah'tan çok dikkat et dedim ya.
<laughs>
Ver şunu.
Tam geçiyordum ama yan tarafa bacağım çarptı.
Evet. Ablamın yapamadığını ben yapacağım arkadaşlar ve devam ediyoruz. Başladık. Aldım onu. Aldım.
Bekliyoruz büyük bir heyecanla.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Bakalım.
Ama o kısımda ne yapacağım ben de bilmiyorum. İnan ki çok değişik bir yere benziyor.
Böyle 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 gidecek.
Ve geldik. Açtık burayı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi. Evet, istenilen yer nerede? Bundan sonra mı? Evet, orayı gördüm. Şöyle bir gözümü kestiriyorum.
Ha, evet, geldi geldi geldi.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Yan.
Şimdi. Şimdi.
Aa.
Evet. <laughs> Oraya geçtik.
Ben böyle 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 geçecektim.
Ve geldik. Kulemiz. Kaleymiş bak. Kalemiz tamamlandı.
Aa. Padişah Kalesi.
Evet.
Çek resmini. Çıktı.
Ha, bir daha basacağız.
Kuleye ayarladım arkadaşlar. Tamam, şimdi anladım bunu.
Niye bomba atıyorsun? Ne oluyor?
Kuleleri yıkıyoruz.
Yaptığın şeyi niye yıkıyorsun arkadaşlar ya?
Valla para kazandırıyor. Altın kazandırıyor bak.
Allah Allah.
Götürdüğümüz şeyler sarı taş da olabilir. Kale yaptığına göre.
Yaptığım yeri yıkıyorum arkadaşlar. Nasıl bir şey?
Aha da geliyor. Hadi şu kalenin tam ortasında şimdi.
Hadi boom.
Patladı.
Wow. Diğer kale kaldı. Çat.
Onu da yukarı çıktın mı bas.
Çıt. Ve bitti.
Hadi. Bu kadar.
Tebrik ediyorum seni.
Güzel.
Alkışlıyorum ayaklarda ama. <laughs> Evet arkadaşlar, büyük bir heyecanla yepyeni bölüme devam ediyoruz.
Aa, şey geldi. Peçete tuvalet kağıtları geldi.
Aa,
Topla tuvalet kağıtlarını. Topla topla topla.
tuvalet kağıdıyla rulo yapıyoruz arkadaşlar şu anda.
Bayağı büyük. Onları iyi topla. Bak sağa sol yaparsan iyi toplar. Büyü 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 büyü.
Biraz şu an yavaşladı ve çok çok yavaşladı arkadaşlar.
Bayağı büyüdün. Çok büyüdü.
Çünkü şey oldu. Büyüdüğü için yavaşladı.
Evet, gidiyoruz arkadaşlar.
Oo.
10, 20, 30, 40, 100, 75, 20, 10 düştü.
Gönder. Önemli olan başarabilmek işte.
Önemli olan başarı daha uzun yapmak değil, 100'e kadar yapabilmek.
Oraya kadar
Yani ona göre ayarlamak oyunu. İstediğin kadar tuvalet kağıdı doldur tuvaletine. Ha.
yap bakalım nasıl oluyor. O bir reklamdı bak.
Reklam değildi. Ne reklam ya? Oyunun parçasıydı. Devam et, devam ediyoruz. Altınımı topladım, geldim arkadaşlar. Kırmızı şey yaktım.
Ve bastım.
Geldim. Bu oyun biraz basite benziyor, doğru mu?
Ne?
Bu oyun basit gibi.
Basit ve eğlenceli, evet. Güzel.
Ama ilerleyen bölümlerde bizi ne bekliyor inan bilemem. Devam et, devam et.
Bölümler zorlaşıyorlar.
Altını topla. Mavi adamımız mavi adam. Adamın rengi değişiyor mu?
Düşüyordun az daha. Yok, değişmiyor.
Adam.
Mavi kalıyor.
Gidiyoruz arkadaşlar ve topladık tahta. La. İlk defa yandım ya.
<laughs>
Ya da ilk başta yanmıştım gerçi de.
Üzüldü. Level failed. Üzüldü arkadaşlar ve ben şimdi devam ediyorum hemen. Bu tırtık
Ne oldu?
ya son anda yırttım.
Ver şunu. Bir de üzücük emojisi koyuyorlar oraya.
Üzücük mü? <laughs>
Markette ne varmış arkadaşlar? Bir şey yapabiliyoruz mu?
Hiçbir şey yapamıyoruz. Alma hiçbir şey.
Aa, adamımız Turkcell oldu.
Aa tamam, çok güzel.
Yapayım mı?
O yap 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 yap. Turkcell'le bağlan hayatına.
Tamam, reklam yapma.
<laughs> Evet arkadaşlar, tüm hızımızla güzel oyunumuza devam edelim ama alamıyorsun. Paraya tıkla, paraya tıkla, paraya tıkla.
Galiba alamıyoruz, doğru. Aa, aldı. Ve arkadaşlar kafamız kazıttırılmış kafalı bir tane sarı adam geldi bize.
Az daha
İlerliyoruz. Altını topladık. Bunu da aldım.
devam ediyorsun ve butona basmayı sakın unutmuyorsun.
Butona basıyorum. Buton zaten bir tane önümde. Öbür butona da basıyorum. Kırmızı butona basana. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Tı, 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 tı.
Evet, yollardan dönüyoruz.
Altına dolduruyor bu. Bebek gibi altına dolduruyor bak. Buraya buraya git. İlerle ilerle ilerle.
Çarpmıyorsun.
Altına topla.
Zorlaştı.
Altına topla.
Zorlaştı, zorlaştı.
Hopla.
Hadi sen burada mı kalmıştın? Yok, önde kalmıştın sen de.
Hop. Yok yok, bu aynı yerde.
Dönüyoruz, dönüyoruz, gidiyoruz ve aynı yerden tekrardan gidiyoruz. Ama ve lakin yetti ve bunları topluyoruz.
Hangi şekli yapacağız acaba?
Aa, bu da yani tahminen üçgen karedir yani.
Aa, bu ne? Valla ben bunu anlayamam.
Aynısını yapmaya çalışıyor çünkü.
Üçgen kalemi. Evet arkadaşlar, tüm hızımla şimdi ben devam ediyorum.
Al topla.
Hemen sarı kuleleri toplarken bu tırtıklı malzemeye takılmadan devam ediyorum. Ve şu köşeden alarak bu sarı balyalarımı almaya devam ediyorum.
Bu videoda benim çok uykum geldi ya.
Evet arkadaşlar, böyle bir dinlendirici bir oyun bu.
Yürü.
Uyku getirici bir oyun. <laughs> O yüzden.
<laughs> Çok altın, para, tahta.
Evet, altınları da aldım ve devam ederken topladım ve hop!
Topla tahtalar anahtarlarını. Aa, tam ortalı. Vay.
Gördün mü? Son anda, son anda.
Çok dikkatli ol, çok dikkatli ol. Zıplacıya yetiş.
Son anda arkadaşlar düşüyordum az daha.
Bekliyoruz arkadaşlar. Top bayağı yükselmiştir yalnız bu.
Ay, ortadan geçeceğiz.
Dön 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 dön.
Ama ilk defa bu kadar çok topladım.
Aferin sana.
Bravo, ve bu oyunu bitirir arkadaşlar bu.
Basılı tutacaksın.
Basıyorum ve kulelerimi yıkaya yıka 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 ve alkış. Şimdi ikiz kulelerimi vuruyorum.
İkiz <laughs> Alttan vur, alttan vur, hepsi gelir.
Alttan mı vurmam gerekiyor?
Alttan vur, alttan vurmaya çalış.
Tamam. Evet, hazır oldu.
Alttan vurmaya çalış, üstü yıkılır.
Wow. Nasıl yıkıldı? Allah'ını seversen.
Ha, niye tavuk havasına atıyorsun? O kadar altın boşa gidecek.
Ya bu işte biraz benim için zor gibi ama ve tam ortasından vurdum.
Bak gördün mü dediğimi yaptın.
3 tane mi atıyorduk? Yok.
Dikkat et. Ha, tam önüne durdur.
Ve boom.
Bravo.
Evet arkadaşlar. Şimdi Yunus'cum devam ediyor.
Evet, sıra bende arkadaşlar. 586 altın almış ablam. Başlıyoruz.
Wow, 600 altın neredeyse. 20 tane daha olsa.
Toplam 22.000 altınım var. Ve bana da tuvalet kağıdı bölümü geldi arkadaşlar.
Yunus tuvalet kağıtlarını çok sever.
Topluyorum. Topluyorum.
<laughs>
Altınlarımı topluyorum. Alıyorum bunları.
Topla. Hepsini topla, bir tane bile bırakma.
Tuvalet kağıdını çok mu sever? Topluyorum arkadaşlar ve hop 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 hop.
Hoppidi hoppidi.
Oo, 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 oo.
Oyuna sığmadı.
Çok büyük. Bayağı büyük.
Arkadaşlar gönder.
Ve gönder gelsin.
Gönder.
Ama bayağı gidiyor ya bu.
Vay. Gidiyor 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 gidiyor.
Yalnız o değil de biz bence biz burada yanlış yaptık.
Oyun bitti.
Çünkü 10 10 oldu. 10 oldu bak, 100'e kadar yakınlaşmamız gerekiyordu.
Ben orada nasıl, ne yapılması gerekiyor bu oyunda ben anlamadım ama neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir oyunumuzdan sonuna geldik. Videomuzu kesinlikle beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda önerilebileceğiniz çok güzel oyunlar varsa bize yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.